Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte göz deniyoruz. Hadi deneyelim. Alaz gel, ilk önce seninkini açalım.
Aç aç.
Tamam aç.
Dur.
Ama açamayacaksın ki. Yanlıştın. Gel açalım gözünü.
Ha, su da şu tablete mi?
Bakayım Taçmin. Ay ne kadar çirkin.
Ben seviyorum limonlu hem de.
Çok güzel. Alaz. Alaz dur bekle, birlikte deneyeceğiz. Dur bekle, ben de kendimkini açayım. Alaz <laughs> bekle.
Alaz nasıl?
Ah açamadım.
Alaz.
Ama tarafta alıyoruz.
Sakın. Anne ben niye açamadım ya? Açamıyorum.
Dur ben açayım.
Ben nasıl açacağım?
Açarım.
Gerçekten açamadım, bir dakika. Ay açamıyorum, az kaldı. Ya açamadım.
Alaz tadı nasıl?
Yerim.
Ne? <laughs>
Taçım taklatıyorum.
Açamıyorum anne, hala açamıyorum, yeter. Açtım, tamam açtım.
Açtın mı?
Hadi Alaz 3, 2, 1 deneyelim.